İster devasa canavarlarla savaşın, ister zombi sürülerini biçin ya da arkadaşlarınızla destansı bir hikayeye atılın. Co-op yani eşli oyunlar birlikte oynamanın keyfini katlayan unutulmaz anıları biriktirmenizi sağlayan deneyimler sunuyor. Bu videoda şu anda satışta olan ve aktif olarak oynanabilen en iyi co-op odaklı oyunları bir araya getirdim. Yağmalama, hayatta kalma, kule savunması ya da açık dünya keşfi. Her türden oyuncuya hitap eden bu liste sayesinde bugün ne oynasak sorusunun da cevabı hazır olacak. Videoyu beğenirseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğenileriniz, yorumlarınız ve hype'larınız benim için çok değerli. Herkese şimdiden iyi seyirler.
Reality through the very worlds that they created.
Split Fiction 2025'in sürpriz oyunlarından biri oldu diyebiliriz.
For the Danes, they're strangers, and Mio writes sci-fi, while Zoe writes fantasy.
Özellikle bölünmüş ekranı co-op oynanışıyla öne çıkan bu aksiyon macera oyunu, zaman ve mekanın sürekli değiştiği çılgın bir evrende iki farklı karakteri ele alıyor.
So you will for every level in the game jump between a sci-fi world
Mio ve Zoe adlı iki yazarın hayal dünyasında geçen bu macerada harika bulmacalar, savaş mekanikleri ve çok katmanlı anlatımıyla dikkat çekiyor.
and a fantasy world. We at Hazelight love variation, and you'll have a unique mechanic for every level.
Özellikle aynı ekranda oyun oynamayı sevenler için nostaljik ama yenilikçi bir deneyim sunuyor olduğunu söylemem gerek.
Let me give you some examples. In this level, you start out by finding dragon eggs that hatch.
There's loads of survivors.
Dead Island 2 geçtiğimiz haftalarda Epic Games'te ücretsiz olarak verilince artık neredeyse bilgisayar tarafında herkesin sahip olduğu bir oyun olduğu için de listeye eklemek istedim.
We get the pizza? All as mad as the flesh eaters.
Kendisi uzun yıllar süren geliştirme sürecinin ardından 2023'te çıkış yaptı ve beklentileri büyük ölçüde karşıladı.
Seems they like you a lot, Jacob. I'll take it from here.
Zombi kıyametinin yaşandığı Los Angeles'ta geçen oyunda co-op desteği sayesinde arkadaşlarınız ile birlikte hayatta kalmak çok daha eğlenceli bir hale geliyor.
We've all dreamt about smashing zombie brains, right? Whether you're slicing, kicking, stomping, burning, or whatever, you're gonna really feel it.
Yakın dövüş ağırlıklı savaş sistemi, çeşitlendirilmiş silah yapımı ve karakter gelişimi ekip çalışmasının ön plana çıkarıyor. Kısacası co-op oynamak fazlasıyla zevkli.
I guess dreams do come true. And shit, man.
Capcom'un 2025'te çıkan ve en çok satan oyunlarından olan Monster Hunter Wilds, serinin şimdiye kadarki en büyük ve en dinamik oyun dünyasına sahip oyunlarından biri oldu. 4 oyuncuya kadar çevrimiçi co-op desteği sunan oyun hem devasa canavar avları hem de çevresel etkileşimleriyle öne çıkıyor. Ekipman üretimi ve av stratejileri her zamanki gibi oynanışın bel kemiğini oluşturuyor. Canavarların farklı davranış biçimleri, hava durumu gibi dinamik sistemlerle birleşince co-op oyun deneyimini daha da derinleştiriyor ve bir üst noktaya taşıyor.
I have selected you as a lead hunter for this expedition. Thank you, sir.
Orcs Must Die, Deathtrap, kule savunma ve aksiyon türlerini birleştiren eşsiz bir oyun. Hem tek başınıza hem de arkadaşlarınızla co-op olarak oynayabileceğiniz bu yapımda devasa yaratık sürülerine karşı tuzaklar kurarak savunma hatları oluşturuyorsunuz. Her karakterin kendine özgü yetenekleri ve geliştirme ağacı bulunuyor. Co-op modunda oyuncular hem tuzak yerleşimi hem de doğrudan savaşta aktif olarak rol alabiliyor. Strateji ve aksiyonun dengeli birleşimi sayesinde birlikte oynamak oldukça tatmin edici olduğunu söylemem gerek.
Shaped by each and every decision.
Bu listeye Larian Studios'un geliştirdiği Baldur's Gate 3'ü almazsak olmazdı.
Fight.
Dungeons and Dragons evreninde geçen bu rol yapma öğeleriyle dolu RPG oyununda 4 kişilik co-op desteğiyle birlikte oynanabilen bir devasa oyun.
Outthink. Aid. Manipulate. Steal. Bargain.
Oyuncuların diyaloglarda seçim yapmalarına, zindanları keşfetmelerine ve taktiksel savaşlara girmelerine olanak tanıyor.
The world and its denizens all react in kind. With 46 subclasses and over 600 spells at your disposal, experience true RPG freedom.
Her oyuncunun karakteri kendi kararlarını alabiliyor, bu da hikayeye yön veren kolektif bir anlatı deneyimi yaratıyor. Co-op modunda takım içi koordinasyon kadar bireysel rol yapma da büyük önem taşıyor olduğunun da altını çizelim.
As a solo adventurer or with a party of friends, become a force for good or sow chaos in your wake.
Space Marine 2 bol aksiyonlu çatışmaları ve Epic Warhammer evrenini co-op deneyimiyle birleştiriyor. 3 kişilik çevrimiçi co-op desteği sunan yapım, oyuncuları devasa Tyranid ordularına karşı savaşan elit birer Space Marine olarak görevlendiriyor. Yoğun çatışma mekaniği, ağır silahlar ve takım koordinasyonu ön planda. Oyun PvE tabanlı co-op yapısı, düşman dalgalarına karşı taktiksel hareket etmeyi gerektiriyor. Grinding Gear Games'in geliştirdiği Path of Exile 2, selefinin mirasını daha da gelişmiş grafikler ve yenilenmiş yetenek sistemiyle sürdürüyor. 8 kişiye kadar co-op desteği sunan oyunda loot odaklı ARPG deneyimi daha akıcı ve erişebilir bir hale getiriyor. Her oyuncu kendi karakter gelişimini yapabilirken ekip olarak boss savaşlarında birlikte hareket etmek büyük bir önem taşıyor. Özellikle sezonluk içerikler ve zorlu ligler arkadaşlarla birlikte sürekli olarak geri dönülecek bir deneyim sunuyor.
Enemies. Once set up, we can sequentially trigger the pre-recorded actions and clear the area.
Three strong rebels against his final judgment. Fight for your eternal life.
To survive in combat, you'll need strategy and reflexes to take down the enemies. Rushing in and button mashing will only get you so far. To make it out alive, you need to strategically use your arsenal to your advantage.
Pokemon ve silahlar benzetmesiyle dikkat çeken Palworld, yaratıkları yakalama, inşa etme, üretim ve hayatta kalma öğelerini harmanlayan açık dünya oyunu. 4 kişilik co-op desteği sunan yapımda oyuncularla birlikte Pal adını verdiğimiz yaratıkları yakalayıp üs inşa edebilir ve savaşabilirsiniz. Her Pal farklı görevlerde kullanılabiliyor. Bazıları üretim yaparken bazıları çatışmalarda size yardımcı oluyor. Co-op modunda iş bölümü yaparak hayatta kalmak hem eğlenceli hem de stratejik hale geliyor.
Warrior equipped with a massive shield, excels in defense.
From Software'ın merakla beklenen yeni Elden Ring oyunu Elden Ring Nightreign tamamen co-op odaklı bir oyun olarak karşımıza çıkıyor.
More skilled to blows, can lift enemies off their feet and protect allies. Their art, Wings of Salvation, repels approaching enemies, deploys a magic circle to save allies from dire situations.
Elden Ring'in eşsiz co-op sistemi sayesinde oyuncular zorlu boss savaşlarında birbirlerine yardım edebiliyor. Bu yeni oyunda yeni düşman türleri, silahlar ve mekanikler de yer alıyor.
Primary, an archer who never misses a foe's weakness, controls enemies from a distance.
Soulsborne deneyimini arkadaşlarla birlikte yaşamak isteyenler için büyük bir fırsat olduğunu söylemem gerek.
His marking skill injures and pressures.
Killing Floor 3, 6 kişiye kadar co-op desteğiyle PvE temelli bir FPS oyunu. Oyuncular olarak genetik deneyler sonucu ortaya çıkan ölümcül yaratıklara karşı dalga dalga savaşıyoruz. Her dalganın sonunda güçlenmek ve ekipmanı yenilemek için fırsat sunuluyor ve bu da oyunu biraz daha çeşitli hale gelmesine neden oluyor. Serinin diğer oyunlarına göre çok daha karanlık ve atmosferik bir dünya sunan oyun, co-op odaklı FPS oyunu arayanlar için birebir. Oyun 5'e 5 formatta bir futbol oyunu desek daha da doğru olur. Rematch taktiksel kararlar ve reflekslerin temelinde aksiyonun da yer aldığı ama ve lakin elbette bir dövüş arenasına benzer bir arenanın da yer aldığı futbol oyunu. Kendisi 5'e 5 formatındaki maçlarda takım arkadaşlarınızla strateji belirleyip birlikte hareket etmek bu oyunda büyük bir önem taşıyor. Ayrıca özel maç seçeneği sayesinde yalnızca arkadaşlarınızla kapalı bir oturumda oluşturabilmeniz mümkün. Ama ve lakin 5 kişilik bir takım kurup karşı tarafla futbol oynamanız çok ama çok keyifli. Elbette oyunun oynanış tarzı ve oyunun kendisi ilerleyen dönemlerde adından sıkça bahsedecek. Aynı Rocket League'in çıktığı dönemdeki gibi biraz sessiz bir başlangıç yapmış olabilir ama ilerleyen dönemlerde adını sıkça ama sıkça duyacağız. Elbette buradaki en büyük soru işareti oyunun fiyatı olması. Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma sunsa da Avrupa'da gerçekten de pahalı bir oyun ama ve lakin oyunun fiyatı düştükçe veya direkt olarak ücretsiz oynama seçeneği gelince gerçekten de bu oyunun adını sıkça duyacağız. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Listede olsaydı dediğiniz bir oyun varsa aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hem ben hem de diğer arkadaşlarımız görmüş olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.